Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Oturağımızın e, part ikisine hoş geldiniz. Daha önce bunu kaynak yaptık. Kaynaklar biraz kötü olmuştu. Bir daha yaptım. Bu sefer gözlerim yanmadı. Daha profesyonel oldum. Artık gözlerim yanmıyor. Maskeyi kullanmayı öğrendik. Tekrar kaynattık. Şu an malzeme aldık. Tahtasını falan. Sanayide yaptırdık. Sildik, kestirdik ölçüsüne göre. Bunların e, üstlerindeki kaynak izlerini silip düz yapıp ondan sonra boyasını yapacağız. Siyah boyayacağız. Tahtalarda ahşap rengine boyayacağız. Kuruduktan sonra montajını yapacağız. İşimiz bitecek. Silmeyi yapıyorum. Mesela şurayı göstereyim. Şurayı siliyoruz. Şurayı. Bu arada bu tür şeyleri de gözlük kullanın. Tehlikeli olabilir. Gözünüze zarar gelmesin. Bismillah. Diyelim. Şurayı nasıl oldu? Bir göster. Bakın ne güzel oldu değil mi? Şuraya yapalım. Bakın. Şu kabalarını alıyoruz. Evet, şimdi, şimdi bunlar bittikten sonra boyaya geçeceğiz. Evet, şimdi boyaya geçiyoruz. Polisa'nın bir tane boyası var. Yağlı boya ama kokusuzdur. Bunu kullanacağız. Pratik. Tiner miner içine koymaya gerek yok. Hazır. Şöyle yapılmış siyah boya. Yağlı boyadır. Şimdi bunu karıştıralım önce. Şu şekilde. Bu beyazdır. Siz istediğiniz renge göre renklendirme yapabiliyorlar. Bunu buraya koyalım. Şimdi fakirlerin boyası gibi önce kapağındakini kullanalım. Şöyle parmak rulo yapmışız. Şöyle boyayacağız. Basit, hızlı koku, yağlı boyadır ama hiç kokusu yok. Sıfır koku var şu an. Bu boyayı fazla aldık. Daha başka işlerimiz de var. Bu boya buna fazladır zaten. O yüzden toplu bir şekilde aldık. Hem daha ucuza gelir. Bu şekilde hepsini siyaha boyayacağız. Aha döküldü. Şöyle. Bakın şurayı da boyayalım.
Şöyle hemen yarım saatte boyamasını bitiririz yani. Evet, şimdi oturağı yaptık. Güzel oldu. Bu boya da baya güzel. Hiç yormuyor. Tiner miner kokusu da yok. Gayet güzel. Şimdi masayı yapıyoruz. Tabi burada bu boya kaç liraydı? altı yüz elli lira mıydı? Şunun. Buraya çok fazla. Bunun gibi yüz tane boyarsınız. Başka işlerimiz olduğu için onun yüzden fazla aldık biraz. Ee, gayet güzel boyanıyor. Şimdi tahtalar göster, bayağı tahta kaç lira tuttu? altı yüz lira kavak tahtası aldık. yüz elli lira da kesme silmeye veririz. yedi yüz elli lira. Tahta şeyden pahalı, demirden pahalıdır yani. Anlamadım. Normalde metal daha pahalı olması lazım değil mi? Boya yere döküldü ya buradan aşağı. Bir kısmını kurtardım ama çoğu gitti. Şöyle topladım. Şuraya böyle. Boyanın bir kısmını kurtardım ama çoğu döküldü. Temizledim ama tahtaları bir daha aldım. Şöyle. Bunu bitirdim. Bunu da oraya götürelim. Şimdi buradan dizelim. Şu sıra böyle. Şöyle. Ha. Boyanın birazı burada. Akşam tahtaları boyadık. Halen ıslak tabii, kar havası var. Kurumamış. Ama bekleyeceğiz. Böyle hepsini bitirdik. Akşam boyamıştık. Ha, şuraya bak. Belek belek olmuş. Merhaba. Biraz da bilerek böyle boyadım, dedim bakayım hani kardan nasıl olacak diye. O yüzden boyamız çok, bir daha boyarız, sıkıntı değil. Kötü oldu yani. Buraya da ahşap boyası döküldü. Buranın üstünden. Biraz yerden topladım ama çoğu aktı gitti yani. Neyse ki tahtaları bitirdim. Az bir şey boyam kaldı. Bunu da böyle koydum buraya. Akşamda kurumasın diye. Halen üstü boyadır. Bakın. Şöyle. Bunu tekrar boyayacağım.
Öyle bir daha boyayacağım. Muhtemelen kar yağışı gözükmüyor. Eğer donman olmazsa inşallah sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Böyle boyayacağız. Bir daha bekleyeceğiz. Çok kar yağıyor. Bunlar kuruması geç olabilir. Ben bu tahtaların montajını yapacağım. Boya isterse sonradan boyarız. Şimdi bunları yapalım çünkü daha Ocak ayındayız. Havaların ısınmasına daha çok var. Daha zamanımız yok açıkçası. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ayarlıyorum. Şu şekilde. Ben masa ölçüsü birebir tutmayabilir bazı şeyler. Burada akıllı vida kullanıyorum. Şu şekilde. Evet. Şöyle. Şu şarjlı bunu şey yaptığı için, şarjı zorlandığı için bunda bundan getirdim. Şöyle. Her birine dörder tane atacağım. Biraz daha. Tamam, bakıyorum. Bu şekilde bunu vidalayacağız komple. Ondan sonra artık ne zaman kurursa en azından güzel gözüküyor böyle, değil mi? Şu anda kar da yağıyor zaten biraz. Boya akması olabilir. O yüzden pişirelim gitsin. Çok uğraşmaya değmez. Ama görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım hayırlısı. Masayı bitirdik. Çok güzel oldu. Estetik gözüküyor böyle. Bu arada rüzgar esti böyle. Bayağı boyalar bayağı hızlı kurumaya başladı. Böyle bir daha boyayamayız. Ama şu an boyalar ıslak halen, yani tam kurumadan yapıyorum. Bu şekilde tahtaların ters düz tarafları var. Bu silinmiş tarafları üste getiriyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu bu böyle ayarlayacağız. Bir de şurası var. Şuraya girecek. Bu alta girecek. Onun için şuradan biraz keseceğim. Şöyle yapıyoruz, tamam mı? Şöyle. Şuradan. Şuradan. Tam düz olmadı. Şöyle. Bir de şöyle keseceğiz. Şurayı da şuraya kadar. Burayı da işte buraya kadar. Yani şöyle alacağız. Burayı da burayı da böyle alacağız. Kabaca çizdim. Şimdi bunu keseceğim.
Şimdi bu fişi takıyorum. Boyaya sürünmesin diye yukarıdan aldım. Şimdi bu spiralde, spiralin üzerine yatar testere bıçağı var. Böyle koydum. Sonra keseceğim. Bak, testere bıçağı var üstünde. Şimdi bunu keseceğim buralardan. Hadi bakalım, bismillah. Wow. Çok kolay. <laughs> Var ya, yağ gibi kayıyor. Çok çok güzel ha. Testereyle uğraşmaya gerek yok. Bu işi hallediyor. Cidden diyor. Çok süper. Tabii bu yüz on beşlik biraz daha küçüktür. Çok derine inemiyor. Ama çok süpermiş ya. Beğendim yani. <laughs> Şimdi bu arayı koparalım. Şurayı. Şimdi bakalım girecek mi? Şöyleydi. Evet. Pardon. Şu şekilde. Evet, bakın çok güzel oturdu değil mi? Hatta biraz bol da kesmişiz. Çok önemli değil. Önemli olan tutması. Şimdi şimdi şöyle yapacağız. Şöyle. Şöyle. Şimdi burayı da kesmem lazım. Çivim nerede? Bir çivi vardı burada. Neyse, bir çivi daha alalım. Şimdi burayı da alacağız. Şuradan, tamam mı? Bu tür şeylerde adım adım yapacaksınız. Böyle bir anda her şeyi bitireyim diye bir şey yok. Adım adım. Bu işler adım adım yapılır. Sırası geldikçe o işi yapacaksınız. Mesela bunu önceden kesmeyiz. Bunu nereye denk gelecekse en son noktada karar verip kesmemiz lazım.
Tamam. Vallahi çok güzelmiş. Şöyle indirelim aşağı. İnerse şayet. Bu tip işlerde au, orayı çatlattım ya. Aha, neyse dur. O ne ek yaparım. Malzemeleriniz olması lazım. Malzeme yoksa neyse buna bir tane vida atarız. Burası kırıldı. Düz ayarlıyoruz, sonra vidalayacağız. Akıllı vida biraz tahtayı yukarı kaldıracak. Ama siz o sırada inat edeceksiniz. Tamam. Oturalım. Şimdi bir tane de buraya atalım. Şu şekilde. Şimdi bu diğerini ayarlayalım. Tamam. Bak. Çok da fazla yapma, yoksa tahtayı delip geçiyor akıllı vida. Çapraz atıyorum, sonra tamamını yapacağım. Parlamayı bitirdik, sırtlarını yapacağız. Şöyle. Şöyle bir çıta kullanacağım. Öncelikle şu çıtayı bir keseyim. Şuradan.
Şöyle gelecek. Şöyle bir ayarlama yapalım. Önce sırtlığımız sırtlığımız şöyle gelecek. Şöyle değil de daha doğrusu. Bakalım tam nereye denk geliyor. Ona göre şöyle olacak. Şöyle. Bu şekilde olacak. Tamam. Şimdi sırtlığı çakacağım. Burada çivi kullanıyoruz. Önce bu tarafa ayarlıyorum. Sonra diğer ucu. Şöyle sağlam olsun. Tamam. Şimdi şöyle ayarlayacağız. Öyle olsa nasıl olur? Böyle saçma olur değil mi? Bu şöyle yapacağız. Şimdi bu sırtlığı şuradan ayarlayacağım. Şuradan keseceğim.
Değil.
Nasıl? Ters mi kestim lan yoksa? Dur, biraz daha kesmem lazım. Bunu yere koyarken dikkatli olmak lazım. Tamam. Hı.
Ya ben bunu yanlış kestim ha. Sana diyeyim mi? Bunu yanlış kestim ha.
Niye niye?
Görüyor musun? Yanlış kestim ben bunu. Bu şekilde böyle kesmem lazım. Bak. Şuradan şurası.
Ee, bir tane tahta o zaman boşuna gitti.
O değil de yarısı gitti. Yanlış.
Tamam işte boşuna gitti diyorum.
Acele ettikçe şey oluyor. Acele etme. Evet. Bakalım. Hı, böyle kesmemiz lazım. Onu vidalayalım. Onu vidaladığımız zaman alttan da çiviliyoruz. Bu şekilde gideceğiz. Şöyle. Tamam, bu şekilde gideceğiz. Evet, bizim şarjın gücü yetmediği için buna bir tane mandren taktım. Onunla yapıyorum. Az kaldı, bitmek üzere. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, mobilyamızı bitirdik. Bence çok güzel oldu. Birkaç kusuru var tabii, mükemmel değil. Ama ilk işimiz e, kendimiz yaptık kendi mobilyamızı. E, çok harika oldu. Süreçte bazı aksilikler yaşadık. Bu da bizim e, şeydi. Neydi diyor? Proje.
Maket.
Evet, bu da bizim maketimizdi. Maket de bu sürede biraz yıpranmış. Yani hemen hemen benzemiş makete. Aslında bunun orijinaline biz e, köşebent profilden yapmayı düşünüyorduk. Sonra demirciye gidince, malzeme alınca dediler bunlar işte kare profilden olması daha uygundur. Ondan dolayı değiştirdik. Yani işin uzmanı olmadığımız için biraz tavsiye aldık o konuda. Tahta seçimimiz kavaktır. Üstüne boya yaptık. Cilalı milalı bir şey. Tabi ıslak. Kaç gündür uğraşıyoruz? Hemen hemen üç gün değil.
Üç gün.
Salı. Bugün cumartesi. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Beş gün.
Bir gün çalışmadı.
Boya. Tabi bir gün çalışmadık. Gözlerim yanmıştı. Orada çalışmadım. Yüzüm yanmış, şu an kabuk atıyor. Ama ikinci bir sefer kaynak yapınca daha bir şey olmadı. Çünkü acemiydik. Acemi olunca işler değişiyor. Çok büyük bir aksilik yaşadım. Neredeyse parmağımı koparacaktım. Spiralle. Allah'tan bir şey olmadı. Ondan sonra burada bir tahta yanlış kesmiştik ya başta. O bize neye mal oldu? Ee, burada bir tahtanın eksik çıkmasına mal oldu. Yani hiç firesiz tam aldığımız ölçüye göre bizim tahtalarımız uydu. Firesiz uydu, yani ölçüyü almışız. Şurası olmadı. Şu kol dayamayı beğenmedim. Şurayı köşeye gelmiş. Şurası biraz olmadı. Ters çevirdim ama temiz yüzü değildi. O yüzden buraya çektim. Şu köşe olmadı ya. Köşe biraz o tahtanın eksikliğinden dolayı işte yama yaptım bir şekilde. İdare eder. Ama kötü değil. Çok güzel gözüküyor. Bakalım. İnşallah havalar ısınınca artık burada kahvaltı yapacağız. Allah nasip ederse. Şöyle bir oturayım. Çaylar kimden? Benden mi? Çaylar da benden aslında. Hadi bakalım. Zemin biraz şeydir. E, iyi olmadığı için böyle sallanabiliyor. Onu ayarlayacağız. Zeminden dolayı biraz. Şimdi burada bir detay var. Gel buraya. Ha, burada bir zincir var bu arada. Görüyorsun. Ya bu dış mekan olduğu için yani biri alıp masaya götürmesin diye sırtlayıp biraz zincir yaptık. Biz yokken. Ee, en azından masa gidersiz, bu da gider, sabit olsun diye.
Ee, burada ne yaşamıştık aksilik? Heh, boya döküldü akşam. Çok kötü oldu. Sonra boyarken kar yağdı. Boyalar geldim, sabah hepsi akmış. Boya tutmamış. Bir daha boyadım. Ee, şu an bugün kar yağmadı. Muhtemelen ayaz eksi on iki derece olur. Bir hava geldi. Fışt. Dedim herhalde yarına kaldı. Yarım saat sonra hepsi baktım kurudu yani. Şansa. Rüzgar işimize yaradı. Böyle bu kadar arkadaşlar. Ama böyle bir iş yaparken e, ufak tefek bilginiz olsun. E, biraz malzeme lazım. Yani el aletleri falan filan. Malzemeniz yoksa zaten hiçbir şey yapamazsınız. Ona bilginiz olsun. E, bu süreçte biraz malzeme aldık ama bunu hiç almadım. Yani genel ihtiyacım olan malzemeler vardı. Hele orta düzey yani. Amatörce yaptığımız için bu işleri yani e, ticari manada yapmıyoruz. O yüzden böyle bir projeye kalkarsanız bu benim öngörüm üç bin altı yüz elli liraydı ama en son tahtalar pahalıya geldi. Tahta yani yedi yüz elli lira taht, yedi, altı yüz lira tahta verdik.
Altı yüz,
yüz elli kesimine verdik.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli boyası falan filan vida derken yani beş bin liraya geldi.
Bin lira orada.
Şu an bunun bize maliyeti kendimiz yaptığımız için beş bin T L. Tabii e, e, ilk gittiğimiz dükkandan hemen malzeme almadık. Fiyat sorduk. Mantıklı geldiyse ona göre aldık. Hatta bir tane marangoza gittik. Ne kadar dedi? bin beş yüz lira.
Bir buçuk.
bin beş yüz lira fiyat çekti. Dedik çoktur. Biz yedi yüz elliye mal ettik. Neyse. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni bir projede görüşmek üzere.